Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. SQLite'de artık son dersimiz olacak bu. Ee, bu dersimizde tamamen SQLite'i bitirmiş olacağız. Ee, böylelikle tüm özellikleri size göstermiş olacağım. Yapacağımız bu e, örnekle birlikte bayağı bir tablo oluşturacağız bu dersimizde arkadaşlar. SQLite'i peki nerede kullanacağız? SQLite'i Android programlarımızda, Android uygulamalarımızda kullanacağız. Ne olarak? Veri tabanı olarak kullanacağız SQLite'i arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu dersimizde oluşturacağımız tabloların sö- e, söyleyelim arkadaşlar. Öğrenci yazmışız. Şöyle düzeltelim. Ee, öğrenci tablomuz, cinsiyet tablomuz olacak. Ee, test tablomuz, test türü, test sonucu ve yoklama tablomuz olacak. Ee, daha önceki derslerde sizlere primary key ve foreign key'in ne olduğunu anlatmıştım. Yine bu derslerimizde primary key'lerimiz olacak ve foreign key'lerimiz olacak arkadaşlar. Şimdi e, bakalım, burada da primary key'imiz var ve foreign key'imiz var. E, buradaki testteki test I D'miz bizim primary key'imiz. E, test sonucundaki test I D'miz, integer I D'miz ise foreign key'imiz. Buna foreign key. Ne işe yarıyor bu foreign key'ler arkadaşlar? İki tabloyu birbirine bağlamamıza yardımcı oluyor. Test tablomuzda test sonucunu foreign key yardımıyla birbirine bağlıyoruz ve e, test tablomuzdan da bir veriyi, test sonucundan da bir veriyi, ikisini aynı anda birlikte çek, çekebiliyoruz. Ee, bir önceki derslerimizde göstermiştik. Yine bu dersimizde e, göstereceğiz. Burada foreign key'leri ve primary key'leri gösterdim arkadaşlar. Okların bittiği yerler e, primary key oluyor. Şimdi e, dersimize e, geri dönelim. Dersimizdeyiz zaten. Şöyle yapalım. <laughs> C M D'yi açalım. E, SQLite diyoruz. SQLite üç. Bu tablolardan yararlanacağız arkadaşlar oluştururken. Şöyle yine bunu e, şöyle kenara alayım. Şöyle. Evet, şurada devam edeceğiz. İhtiyaç olduğu sürece e, şunu kenara iter, tablolarımızı görürüz. Şimdi öncelikle öğrenci tablomuzu oluşturalım. Arka-, tabii ki öncelikle genel e, veri tabanımızı oluşturalım. Ne diyelim? Öğrenci SQLite e, öğrenci demeyelim de hmm, son ders diyelim. Son ders adında bir veri tabanı oluşturuyorum. SQLite üçte e, arkadaşlar Enter'a tıkladığım anda veri tabanım oluştu. Şimdi create table diyerek e, ilk başta ne oluşturacağım? Arkadaşlar tablolarımı oluşturayım. Mesela öncelikle e, cinsiyeti oluşturalım. Cinsiyeti. Evet, cinsiyeti oluşturalım. Şöyle yapalım. Cinsiyet diyelim. Cinsiyet.
Parantez içerisinde, kuyruklu parantez değil, normal parantez. Cinsiyet I D'miz ve cinsiyet türümüz mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Cinsiyet, cinsiyet I D, e, primary key, büyük küçük harf fark etmiyordu hatırlıyorsanız. Primary key, büyük harfle de yazabilirsiniz. E, primary key ve not null diyerek e, veri tabanımızda ilk e, kolonumuzu oluşturduk. E, virgül koydum, alt satıra geçiyorum. Daha iyi görün diye arkadaşlar. Alt satıra geçiyorum. E, şimdi ise e, ne dedik? Not null cinsiyet türünü oluşturacağız. Cinsiyet, ders uzun olacak arkadaşlar. Siz e, kendinizi e, o e, kendinize uygun gördüğünüz yerde bir, bitirebilirsiniz. Aa, bu kadar bilgi bana yeter derseniz bitirebilirsiniz. Bu derste tüm özellikleri bitireceğim için ders uzun olacak. Cinsiyet türü, e, cinsiyet türü e, integer, integer arkadaşlar. Evet. Tamam, bu kadar bilgi bana yeter. Şimdi e, tables dediğimde gördüğünüz gibi cinsiyetim burada gözüküyor, tablomun adı. Şimdi e, insert into birkaç tane ekleyelim veri arkadaşlar. Cinsiyet, e, cinsiyet tablomuza, evet, cinsiyet tablomuza, cinsiyet tablomuza şöyle yapalım. Cinsi, cinsiyet I D'miz ve türümüz var arkadaşlar. Cinsiyet I D e, ve neydi? Cinsi, cinsiyet türü values diyeceğiz tabii ki. Values values. Hmm, mesela e, erkeği E ile temsil edeceğiz arkadaşlar. I D'si bir olacak ve noktalı virgül koyuyoruz. Aynı şekilde e, klavyemden yukarı aşağı ok tuşlarından yukarı tuşuna basarak e, buradan E'yi K yapacağım. K, kızları da bayanları da şöyle iki yapalım. Kız mı erkek mi? E, neyse arkadaşlar. <laughs> Bu espri yapmayayım. Evet. <laughs> iki dedik. Evet. Enter'a tıkladık. Cinsiyet. Şimdi aynı şekilde öğrenci tablomuzu oluşturacağız. Öğrenci tablomuz. E, create table öğrenci. Hemen hızlı bir şekilde isim varchar yirmi üç. İsim varchar yirmi üç. İsim. E, ne dedik? Öğrenci tablomuzu oluşturacağız. yirmi üç not null. Tabii ki boş olsun istemiyoruz. İsim girilecek. Yani zorunluluk isim girilmesi. Ondan sonra e, Enter'a tıkladım. Aşağıdan devam edeceğim. Cinsiyet. Cinsiyet. Yine cinsiyet. Fakat bu tablomuz değil arkadaşlar. Bu cinsiyet e, öğrenci tablomuzda cinsiyetleri belirtecek. Bakın primary key ise cinsiyet tablomuzdaki cinsiyet I D'si, pardon, foreign key'imiz. Evet. Pardon arkadaşlar. Bu foreign key buradaki buradaki primary key. Yani cinsiyet tablomuza bağlanıyoruz biz burada. Evet, devam edelim. Cinsiyet dedik. Ee, şimdi bunda karakter olacak. Karakter. Karakter bir.
Yani kız ya da erkek, K ya da e, E harfi mevcut olacak. Yine e, not null diyelim buna da. Not null virgül devam edelim. Sonra e, I D'miz olacak. Enter yapayım, aşağı geçeyim arkadaşlar. E, neyimiz olacak dedik? I D numaramız olacak. I D numaramız. I D'miz e, test sonucunu almamız için gerekli. Aynı zamanda öğrencinin I D'si. I D yani numara, öğrencinin numarası e, gibi düşünebilirsiniz. Integer olacak. Primary key, primary key olacak. Primary key olacağını söyledik. Aynı zamanda auto auto increment otomatik artacak. Zaten primary key kendi artıyor ama belirtmemizde fayda var. Auto increment diyoruz. Virgül koyuyoruz. Son olarak foreign key atıyoruz. Foreign e, key cinsiyet, cinsiyet, cinsiyeti buradaki cinsiyet tablomuzdan references diyerek nereye? Şuraya cinsiyet I D'mize, cinsiyet tablomuzdaki cinsiyet I D'mize e, foreign key ekleyeceğiz. Cinsiyetteki cinsiyet alt tire I D'mize ne yaptık? Foreign key ekledik. Tamamen e, kapattık arkadaşlar. Evet, Enter'a tıklıyorum ve tablom oluşturur. Bakalım tables. Evet, cinsiyet ve öğrenci tablom mevcut. Niye yakınlar birbirine? Çünkü e, öğrencide bir foreign key mevcut cinsiyet için. Şimdi cinsiyet tablosu için e, ne yaptık? Tablomuzu oluşturduk. Geriye ne kaldı? Test türü. E, test türümüzü oluşturalım. Şöyle test türümüzü oluşturalım. Create create table. Evet. E, test türünü dedik. Test türü. Nelerimiz var? Test I D'miz var. Primary key olacak. E, test alt tire I D text olacak. Primary key anahtar kelime. Yani illa primary key e, integer olmak zorunda değil. Burada bunu anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Not null. Not null diyoruz. E, sonra test türü var. Enter'a tıkladım. Test türü, test türü hmm, bunu da integer yapacağız. Test türümüz integer olacak. In virgül koydum nedense. Integer, evet. Integer olacak. Kapatıyorum, bu kadar. Başka bir şey oluşturmayacağım. Şimdi tablomu oluşturdum. Ne tablomu oluşturdum? Ee, test türü tablomu oluşturdum. Şimdi birkaç e, veri gireyim test türüme. Ee, quiz ya da test olacak arkadaşlar. Insert into test türü virgül Test I D, test I D virgül test e, türü, test I D'miz, test türümüz var. Yani bölüm bu kolon. Test genel test türü bizim kolonumuzda da aslında aynı yazmasaydım ismi daha iyi olurdu. Mesela kolonunda türü alt tire test deseydim hani kolon olduğunu anlamakta kolaylık çekerdiniz. Neyse, values values şöyle Q e, anlamışsınızdır sanırım. Buradaki kolon, kolondaki test türü, bu da tablonun adı test türü. Evet. E, Q ne ya? Q ise <laughs> bir. Evet, kapatıyoruz. Şimdi quiz e, ifaden K harfini ekledik buraya. Evet. Ondan sonra anahtar kelimemiz olacak dedik bu. Evet, şöyle bir de test. Test e, olduğunu belirtecek. Tabii ki I D'mizde iki olacak arkadaşlar. I D'mizde iki. Evet. iki tane veri ekledik. Şimdi test tablomuzu ekleyelim. Şöyle şuradan test tablomuzu ekleyelim. Create create <laughs> create table test. Nelerimiz var? Tarihimiz mevcut. Ondan sonra test type'ımız, test I D'miz mevcut. Test type diyorum, test türü. Evet, tarih, e, date olacağını söylemiştik. Tarih, date, not null. Not null, virgül, enter'a tıkladım, sorun değil. Aşağıdan devam edeceğim. Test I D e, değil, test türümüz var. Test I D e, test I D test türü koymadık mı? Yani, tamam, sorun değil arkadaşlar. Yani ne dedik? Test türünü oluşturalım. Sırayla gidelim. Buradaki sırayı takip edelim. Karıştırmayalım sonra. Text türü text not null. Evet, not null diyoruz. Hmm. Sonra test I D'miz, test alt tire I D'miz integer primary key, integer primary key olacak. Auto increment yine auto increment olacak. Virgül koyuyoruz. Foreign key ekleyelim. Foreign key e, nereye foreign key ekleyeceğiz? Buradaki e, test türüne test türünü nereye bağlayacağız arkadaşlar? E, test türü tablomuza buraya bağlayacağız. Bu foreign key, bu primary key oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten primary key yanında yazıyor. E, test türü tablomuzdan çekeceğiz verileri. Yani test tablomuza test türünü buradaki test türü tablomuzdan çekeceğiz. Buradaki kolon. Yani bu tablonun içerisine başka bir tablodan veri çekeceğiz. Ve kolonun içerisine koyacağız. Foreign key test e, type test türü test türü virgül, ondan sonra references diyoruz. References e, neyine? Test türü tablomuzun adı. Test türü tablomuzun adı. Ondan sonra Hı hı. Test türü neyi dedik? E, test I D yazacağız buraya tabii ki. Test I D. Evet, herhangi bir yanlış yapmadıysak tablomuzu oluşturacak. Evet, tablomuzu oluşturduk. Herhangi bir yanlış yapmamışız. E, test sonucunu oluşturalım şimdi hemen hızlı bir şekilde. Create table test sonucu sonucu Evet, test sonucunu oluşturuyoruz. E, nelerimiz var? Student I D'miz var. E, öğrenci I D'miz, pardon, Türkçe öğrenci I D. Türkçe kullanın öğrenci I D integer integer not null not null diyoruz. Test I D'miz var. E, integer e, test I D'miz de integer. E, primary key e, baştan da ekleyebileceğimiz gibi sonradan da ekleyebiliriz arkadaşlar. Test I D integer not null dedik. Ondan sonra son olarak da sonucumuz var. Sonuç, evet, sonuç integer, o da integer. E, ona da not null diyoruz. Boş olmamasını istiyoruz. Böyle aşağıya geçeyim. Evet, foreign key ekleyeyim. Foreign foreign key. Neyi foreign key yapacağım arkadaşlar? Öğrenci I D'sini test e, öğrenci I D'sini buradaki öğrenci tablomuzdaki I D numarası kolonuna foreign key yapacağım. Nasıl yapıyoruz bunu? Hemen şuradan öğrenci alt I D references, referans arkadaşlar. References nereye referans ediyoruz? Öğrenci tablomuzdaki I D numarasına, yani öğrenci numarasına arkadaşlar. Öğrenci numarası gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, ediyoruz. Pardon, tek virgül koyuyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi primary key'imizi de ekleyelim. Primary key eklemedik. Primary key. Şimdi burada bir değişiklik yapacağız. İki tane primary key ekleyeceğiz. Test I D'miz ve e, öğrenci I D'miz primary key olacak arkadaşlar. Evet, virgül. Yani birden fazla da primary key kullanabilirsiniz. Bir tane primary key olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Primary key'ler bildiğiniz gibi kendisi zaten auto increment oluyor. Kendisi artıyor. Evet. Enter'a tıkladım. Evet, tablomu oluşturdum. Test sonucu tablomu da oluşturdum. Tables'a bakarsak tablolarımı göreceğim. Evet, bunları oluşturdum. Tablolar son olarak da yoklama tablomu oluşturursam işim burada bitecek arkadaşlar. Yoklama tablom. Create table yoklama. Evet. Ne? Öğrenci I D. Öğrenci alt I D ne olacak? Integer olacakmış. Zaten belirtmişiz. Evet. Integer yanlış yazdık. Şöyle. Integer not null. Aynı zamanda ne var? Tarih. Tarih ne olacak bu? Date olacak arkadaşlar. Tarih date. Bu da not null. Not null olsun istiyoruz. Tabii ki yine e, foreign key'imiz ve primary key'imiz olacak. Primary key bu sefer önce ekleyelim. Primary key e, öğrenci I D.
Ee, öğrenci I D'miz öğrenci alt I D, öğrenci I D'miz primary key e, olacak. Tabii ki date'imizde primary key dememiz, e, şöyle tarih de primary key olacak arkadaşlar. E, tarihimizde primary key, foreign key, birden fazla primary key kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Foreign key'imiz ne? Foreign key'imiz, evet, foreign key'imiz de test alt I D'miz. İki tane foreign key ekleyeceğim. Ee, burada bir tane ekleyeyim. Neyse, student I D. Zaten bir tane demişim. Öğrenciyi, öğrenci I D'sini buraya, nereye? Şöyle, evet, buraya öğrenci tabloma ekleyeceğim. I D numarasına. Evet, test I D. Test I D yani kullanıcı, e, öğrencinin test I D'si. References, references öğrenci tablomuzdaki I D numaraya eklemiş olduk. Enter'a tıkladığımda, evet, yanlış bir şey yazmışız. Test I D nereden çıktı ya? Öğrenci I D yazacaktım buraya, pardon arkadaşlar. Şöyle hemen yukarı tuşuna basıyorum. Yukarı. Hemen create table diyorum. Evet, create table, yoklama. Evet, devam. Evet. Şöyle aşağıya tarihi aşağı tuşuna basa basa geliyorum. Primary key. Evet, şuradan şuraya hemen öğrenci I D yapayım. Öğrenci I D. Evet, tamamdır. Öğrenci I D'mizi de yaptık. Foreign key. Evet, tablolarımıza bakalım şimdi. Tables. Görmüş olduğunuz gibi tablolarımız burada mevcut. Kaç tane tablo oluşturduk? altı tane tablo oluşturduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen birkaç tane değer ekleyelim. Öğrenci ekleyelim. Insert into e, öğrenci tablomuza şöyle hemen isim, cinsiyet, cinsiyet, isim ve cinsiyet, values, şöyle değerler. E, mesela Oğuzhan, Oğuzhan, ondan sonra virgül, cinsiyet ne? Erkek tabii ki. Şüphesi olan var mı? <laughs> Evet arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şöyle. Birkaç tane daha ekleyelim. Şöyle Mehmet ekleyelim. Mehmet. Sonra yukarı tuşuna basıyorum arkadaşlar. O klavyedeki ok tuşlarından yukarı tuşuna basıyorum. Ahmet ekleyelim. Sonra Veli, Ali Veli ekleyelim. Ali. Evet. Şimdi birkaç tane de kız ekleyelim. Ne oldu öyle? Hep erkek yaptık. Millet yanlış anlayacak. <laughs> Evet. Seda. İrem ismini de ekleyelim. İrem. İrem.
Ayşe, Fatma, Hatice ekleseydik keşke. Ayşe, Fatma, Fatma, Hatice. Gel gel. Fasulye. <laughs> Evet, tamam, ekledik. Şimdi evet. Şöyle yapalım. Evet, ne yapalım? Teste birkaç tane. Şimdi tables'ımıza bak. E, şöyle yapalım. Select e, from öğrenci. Öğrenci tablomuzda görmüş olduğunuz gibi bu öğrencilerimiz mevcut. Şimdi ne dedik? Teste ekleyelim birkaç tane. Bir değer ekleyelim teste. Test e, nasıl ekleyeceğiz? Insert into test. Test tablomuza test values. Neyimiz vardı test tablomuzda? Tarih var. E, tarih bölümümüz var. Şöyle yapalım. E, tarih. Ama nasıl ekleyeceğiz? Bakalım test. Tarihimiz date. Evet. Tarih. Şöyle. Now fonksiyonunu kullanabilirim ama böyle olmaz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Date. Şimdiki, şimdinin tarihini, şu anın tarihini, evet, ee, şöyle böyle ekliyorum arkadaşlar. Şu anın tarihini now diyerek ondan sonra q e, quiz, ondan sonra I D'si de bir. Evet. Bakalım. Evet. Bakalım şimdi oldu mu? Select from test. Görmüş olduğunuz gibi eklendi. Herhangi bir sorun yok. Tarih burada quiz bir. Evet. on dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Bu ders bayağı bir uzun sürecek. Şöyle yapalım. Mode column on yapalım. Mode column yapalım. Pardon. Mode column. Column. Ondan sonra headers on yapalım. Headers. Yani şöyle göstersin. Bakın çok saçma bir görüntü oldu. Pek anlamıyorsunuz. Headers on diyorum. Evet. Şimdi bakalım. Select from öğrenci. Evet, tamam, şimdi daha iyi oldu. İsim, cinsiyet, I D. Evet, kolon halinde gösterecek ve headers'lar, yani başlıklar on gözüküyor. Tamam, devam edelim. Ne yaptık en son? Teste değer ekledik. Şimdi ise e, test sonucu ekleyelim. Test sonucu. Test sonucuna insert into test sonucu. Evet, test sonucu e, values values. Evet, ilk bendim sanırım. I D'm bir olsa gerek. Ondan sonra quiz türü test mi? Ne? Notu e, notu ben olduğuma göre şöyle bir seksen yapayım kendime. seksen. Ondan sonra şöyle yapalım.
Evet. Burası iki olsun. Evet. Yanlış oldu. Values iki, I D iki, test türü iki. Bu da ben ben eşit almasın. <laughs> elli, egomu tatmin ediyorum şurada. elli olsun. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Şuraya birkaç tane değer atayım. Şöyle Ayşe, Fatma, Hatice otuz olsun. Şu da dört, on, şöyle beş, doksan, doksan ne vermek ya? Hep tamam mısın? kırk beş verelim. Ondan sonra elli beş olsun. altı. Son olarak da bir tane daha verelim. yedi. Bu da on beş olsun. Evet, tamam, bu kadar yeter. Ee, eksi bir verelim bir de. Eksi bir verelim. Bunlar da yoklamaya girmedi. yedi, sekiz. Yani bu da gelmeyenler. Sınava gelmeyen de eksi bir. Sınava gelmedi. Sınava girmedi arkadaşlar. Şimdi evet. Şöyle yapalım. Birkaç tane de yoklamaya koyalım. Insert, insert into, e, yoklama, yoklama, values. Ondan sonra mesela kaçın işte dörde ekleyelim mesela gelmedi diye. dört her kimse. Evet, şöyle yapalım. Mesela diyelim ki e, onuncu ayın, e, pardon ayın e, onunda e, altıncı ayın olsun, sıfır altı doğum günüm. Doğum günüm değil yani. Doğum ta, doğum ayım Haziran'da doğdum. yirmi dördünde arkadaşlar. iki bin on üç. Unutmayın, hediyelerinizi bekliyorum. iki bin on üç, evet. Şöyle yine hemen e, birkaç tane daha ekleyelim. dört, e, bu da hmm, kaç olsun? dokuz. dokuz yok ki. E, dört, altı, tamam, iki tane yeter. iki tane ekledik. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. E, mesela iki tarih arasındaki kişileri göstermek istiyorsak, e, belirli tarih arasında sınava girenleri, mesela e, select ya da gelmeyenleri, öğrenci I D, select öğrenci alt tire I D, e, sonuç, e, test türü, test alt tire türü, bunlar kolonların başlığında gözükecek bölümler. From nereden? E, tabii ki tarihi de unutmayalım. Test türü, tarih, tarih from, e, testten, test tablomuzdan ve test sonucu tablomuzdan, ikisinden aynı anda çekeceğiz veriyi. Nasıl çekeceğiz? Where tarih eşittir. Mesela evet, şöyle tarih, evet, Kaçından mesela where tarih e, iki bin, şöyle yapalım ama tarihi bilemiyoruz ki. Bugünün tarihini mi yazsak acaba? Test sonucu. E, bugünün tarihini yazalım. Evet, yirmi yedi on bir iki bin on üç. Dur neyse düzeltiriz arkadaşlar. iki bin on üç tarihi düzeltiriz. Olmadı. Evet. Where and test, e, test tablomuzdan test I D'miz I D'miz eşitse neye? Test sonucu test sonucu nokta test I D'miz. Şimdi ne bu? Bu ne demek arkadaşlar? Bakın. Ah, enter nokta virgül koymayı unuttum. Evet. Ee, bir hata varmış. Evet arkadaşlar, çıkmamasının sebebi biz e, eklememişiz. E, şöyle yapalım. Select select from test diyelim. Evet. Ne eklememişiz? Mesela bakın burada e, quiz eklemişiz. E, ben bunu ekledim. E, burada nasıl ekledim? Hemen şöyle göstereyim. Insert into values dedim. Hemen buradan values. E, öncelikle tarihi ekledim. Tarihin değeri iki bin on üç sıfır altı iki bin on üç sıfır altı on dedim. Şöyle. Ondan sonra ise test türünü ve test I D'sini, test türü T T dedim. Ondan sonra e, test virgül koyun tabii ki şuraya. Virgül ve son, son olarak da ney? I D'si. iki dedim I D'sini de. Noktalı virgül enter'a tıklıyorsunuz. Ben eklediğim için yapmıyorum. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle hemen yine select öğrenci test sonucu diyoruz. Ve buradan da tarih gireceğiz. Bakın e, test tarihi e, kaç? iki bin on üç sıfır altı on girmişim bir tane. E, hemen şuradan iki bin on üç sıfır altı şurayı on yapacağım ki bana göstersin. Ne yapacak bu tarihte e, ki, e, sınava giren öğrencilerin hepsini bana gösterecek ve test sonucunu gösterecek bana. Neleri gösterecek? Öğrencinin I D'sini, sonucu, test türünü ve tarihi e, iki tablodan gösterecek. Nasıl gösterecek? Test tablosundan test I D'yi alacak. Test tablosundan test I D'sini, test sonucundan da test I D'sini alacak. Eşleştirecek. Uyuyorsa gösterecek. Evet. Enter'a tıklıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sonuçları ve test türünü bana gösterdi arkadaşlar. Bu tarihte gerçekleşen sınavları bana gösterdi. Öğrencilerin I D'sini ve sonuçlarını gösteriyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Ee, biz çünkü hepsine iki demiştik test türü olarak öğrenciler. Evet, devam edelim neyse. Anladığınız sanırım. Ee, şöyle de yapabiliriz. Mesela e, select dedik öğrenci, yine Şöyle on test I D, e, bir tane and ekledik. Mesela bir tane daha and ekleyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda e, test, test score, bir de öğrenci ekleyebilirdik. Evet, şöyle yapalım. Evet, şöyle dur. Şimdi yine aynısını göstersin bize. Hızlı bir şekilde bu, burada da bitirelim bundan sonra. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Select isim ekledim şuraya. İsim ekliyoruz. Ondan sonra e, test sonucundan sonra virgül koyuyorum. Öğrenci tablomu da çağırdım. Yine aşağı geçeyim. Sonra where bu tarihte test tablomdan test I D'mi alacağım. E, test sonucundan da test I D'sini eşleştireceğim. Birbirine eşitse and diyeceğim. Yeni bir and, yeni bir tane and dedim. Test sonucum, e, test sonucumdan ne alacağım? Öğrenci I D'mi alacağım. Ondan sonra öğrenci tablomdan da ne alacağım? E, I D numarasını eşleştireceğim. Eşleştiriyorsa ekrana yazacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi isimlerle birlikte sonuçları da ekrana gösterdik. Evet arkadaşlar. E, dersi burada ikiye böleceğim arkadaşlar. Şu an devam edeceğim çekmeye. E, ikinci derste görüşmek üzere diyelim.